sana kırmızı çok yakışıyor sana kırmızı çok yakışıyor hatayı ben en başında yaptım aynı evi seninle paylaşarak aynı evi seninle paylaşarak Kendimi çok takdir edeceğim ayrılığı kutlayarak. Vedalaşırken üzülmüş gibi tutma ellerimi acıyarak. Kendini dev aynasında değil boy aynasında bir bak. Acım taze kurtulamazsın gözlerini kapayarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Sana kırmızı çok yakışıyor. Sana kırmızı çok yakışıyor. Sana kırmızı çok yakışıyor. Kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz kızardın ama sana kırmızı, sana kırmızı çok yakışıyor. Hatayı ben en başında yaptım. Aynı evi senle paylaşarak kendimi çok takdir edeceğim. Ayrılığı kutlayarak vedalaşırken üzülmüş gibi tutma ellerimi acıyarak kendini dev aynasında değil, boy aynasında bir bak. Acım taze, kurtulamazsın gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, belki birazcık bozuldun. Ruhun belki can çekişiyor, belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, Ruhum belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Sana kırmızı. Kırmızı çok yakışıyor.